Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, Zabıta Haftası nedeniyle Atakum Belediyesi'nde görevli zabıta personeli ile bir araya geldi.
Zabıtanın bu sene 196. kuruluş.
Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşunun 196. yılını kutlayan Başkan Deveci'ye tüm Belediye ve Yerel Yönetim Hizmetleri Emekçileri Sendikası Samsun Şube Başkanı Suat Yıldız da eşlik etti. Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, Zabıta Haftası nedeniyle belediyede görev yapan zabıta personeli ile bir araya geldi. Başkan Deveci, belediyenin yüz akısınız, görünen yüzüsünüz dedi.
Belediyeden de daha önce hem kolluk gücü hem sağlık hizmetinde gıda sağlığını kontrol edip birim olarak yaklaşık 200 yıla süredir mola gelmiş. Şu anda da o göreviniz biraz daha derli toplu, yönetmelikli, kanunla düzenlenmiş ama zemin aynı zemin. Zemin aynı zemin. Belediyenin yüz akısınız, görünen yüzüsünüz. Geçen sene de söylemiştim. Hazreti Ömer'in Medine'deki görevi de zabıtanın görevine benzer bir görev. Hazreti Ömer adaleti dedikleri şey o terazi, yani kentin terazisi, terazisiniz.
Emek ve azmini gerçekten bizler takdir çok yetkimizde değildir ama takdir ediyoruz Sayın Başkanımızı da. Ve biz şunları istiyoruz. Zabıta Teşkilatı'nın hak ettiği yere gelmesini istiyoruz. Bir ihtisas mesleğinin Türkiye'de yüksek okulu yok değerli arkadaşlar. Bir ihtisas mesleğinin bir fakültesi yok. Bir fakültesinin kurulmasını, bir yüksek okulunun kurulmasını, artık buralardan yetişen kişilerin zabıta olmasını, zabıtaların işçiler eliyle değil memur
Kaç kadın zabıta var? Kaç tane zabıta ne kadar? Yok.